Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size nasıl end portalı bulunur onu gö- göstereceğim ve nasıl yapacağımızı anlatacağım. Şimdi öncelikle end portalını bulmak için bizim ihtiyacımız olan Ender gözü. Şimdi ben e, yapması zor olduğu için, yani uğraşamayacağım için, direkt videoyu kısa tutmak için Game Mode'a girdim. Game Mode'dan alacağız. Hemen şuradan alalım Ender gözü. Bu Ender gözü nasıl yapılıyor derseniz onu da göstereyim hemen. Ender incisine ve Alaz çubuğuna ihtiyacınız var. Yani alaz tozuna da ihtiyacınız var aslında ama siz alaz tozunu direkt nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Bir tane crafting alalım. Şimdi öncelikle bu Ender incisi neyden çıkıyor? Enderman'lerden çıkıyor. Bu Enderman'i nereden öldüreceğiz derseniz ee, şey yapmanız lazım arkadaşlar. Geceleri Enderman diye siyah bir yaratık çıkıyor. Onları keserseniz Ender incisi düşme şansı var. Tamam, sonra diyeceksiniz Ender incisini yaptık. Alaz çubuğunu nereden bulacağız? Alaz çubuğunu yapmak için End portal, Nether portalı yapmanız lazım. Pardon, Nether portalı yapmanız lazım. Onun nasıl yapılacağını biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız üstten End portal, Nether portalı nasıl yapılır videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapılacağını göstereyim. Alaz çubuğunu öncelikle koyuyoruz. Alaz tozunu elde ediyoruz. Ender incisini koyuyoruz. Üstüne alaz tozunu koyuyoruz ve Ender gözü elde ediyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi Ender gözünü yaptınız. Dediniz nasıl bulacağız portalı? Atıyoruz havaya. Bakıyoruz Ender incisi nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Şimdi bu yolu takip edeceğiz. Ama size önerilerim var arkadaşlar. Direkt mesela bunu attınız. Direkt bunun bittiği noktadan atmayın. Ve bazen bu düşebiliyor. Bunları toplarsanız iyi olur. Diyelim bak böyle düştü. Sonra buraya düşmüş de bayağı bir ileri gidin şöyle. Sonra böyle tekrar atın. Çünkü neden arkadaşlar? Ender incisi böyle çok kolay bir şekilde yapılmıyor. Bu yüzden hepsini bir anda harcamayın. Bir de bazen böyle düşüyor şansınıza. Bazen kırılma ihtimali var. Onları toplarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi kırılıyor. Şimdi devam edelim. Bu rota üzerinde. Evet. Böyle takip edeceğiz bu yolu. Bakalım. Şöyle devam edelim. Her yerde okyanus. Evet. Devam ediyoruz. Bayağı bir gideceğiz herhalde uzak.
Ben bu hafta şey Uzakmış ya. Ama mantığı anladınız sanırım arkadaşlar. Böyle atıyoruz işte. Evet, devam edelim.
Evet arkadaşlar, aynı rota üzerine devam ediyorduk. Bakın burada durdu. Buraya yön değiştiriyoruz. Bir oyunun sesini kısalım ya. Çok ses geliyor. Böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Sanırım yaklaştık. Bakayım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi portalı buldum. Bunu nasıl anlayacaksınız? Bakın. Buradan atıyorum, buraya gidiyor. Sonra geliyorum. Buradan atıyorum, yine oraya gidiyor. Sonra buradan atıyorum, yine oraya gidiyor. Her türlü o noktaya gidiyor. Yani end portalı tam buranın aşağısına gidelim. Bakalım. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi direkt kütüphanenin içine soktu bizi. Şimdi buraya geldiniz. End portalını arayacaksınız mecburen. Arayalım hemen. Bu kütüphaneye falan geldiğinizde şu kitaplıkları toplayabilirsiniz. Kendi survival'da oynuyorsanız. Burada chest olur, evet. Chest'te büyülü kitaplar falan var. Tamam. Şimdi sırada end portalını bulmak var. Evet, genellikle şuradan genellikle buradan mı gideceğiz acaba? Bakayım. Yok, yine üste gidiyoruz buradan da. Ve e, sanırım bulduk. Evet, burası. Burada spawner var. Bunun üstüne şey koyarsınız, meşale koyarsınız, çıkmaz. Bundan sonra bu end portalı nasıl yapacağız arkadaşlar? Burada zaten bir göz yerleştiriyor ya da bir ya da iki olur genellikle. Bunları yerleştiriyorsunuz teker teker. Zaten end portalı hazır. Gördüğünüz gibi end portalımızı yaptık. İçine girelim. Sizi böyle bir yer karşılayacak. Burada Ender ejderhası, Dragon dediğimiz var. Bunu öldüreceksiniz buradan çıkmak için. Sonra buraya bir e, portal açılacak. Buradan girdiğinizde kendi dünyanıza gidebilirsiniz tekrardan. E, Dragon'u öldürmek için öncelikle şunları patlatmanız gerekiyor. Yoksa can canı dolup durur. Bunları patlattıktan sonra şey yapabilirsiniz. Ejderhayı okla öldürebilirsiniz. Güçlü bir şekilde gidin. Arkadaşlarınız olabilir yanınızda. Daha iyi olur. Bu kadar arkadaşlar videomuz.
Beğendiyseniz, işinize yaradıysa like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.